Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP'deki son durumları sizlerle paylaşacağım ve özellikle bu hafta içerisinde hem kriptoyu hem XRP'yi neler bekliyor bunlara dair yorumlarda bulunacağız. İlk olarak genel tabloya baktığımızda XRP tarafında %4.57'lik bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte Bitcoin tarafında da %0.77'lik bir düşüş söz konusu, 60.200 dolar seviyelerinde Bitcoin'in fiyatı. Tabii şöyle baktığımızda genel kripto piyasasında son durumlar neler, ona da bir bakalım. Solana %2.83 düşmüş, Toncoin %5 düşmüş, XRP %4.57 dedik. Onun dışında %2 düşenler var, %1.5 var. Near %5.24 düşmüş, Pepe %3.78 düşmüş, Aptos %4.78 gibi geri çekilmeler görüyoruz. Genel kripto piyasasında da aslında ara ara yükseliş olan coinler olsa da büyük oranda geri çekilmeler söz konusu. Onu buradan da anlayabiliriz. CoinEx borsasında listelenmiş 1158 adet kripto paranın 806 tanesinin fiyatı düşmüş durumda. 339 tanesinin fiyatı artmış durumda ve %0.71'lik bir geri çekilme görüyoruz toplam market değerinde. Şimdi elbette bu geri çekilmeler can sıkıcı. XRP daha yeni güzel ivme kat etmişti. Güzel yükselişler görmüştük. 62-63 centlere, hatta 64 centlere kadar yükselmişti. Neden şu anda düşüyor? Burada Bitcoin'deki geri çekilme büyük oranda etkili arkadaşlar. Şöyle Bitcoin'de çok büyük bir düşüş de yok aslında ama dominansın inanılmaz yüksek noktalarda olması, şöyle sizlerle paylaşalım. %57'nin de üzerinde şu anda işlem görüyor ve hatta geçtiğimiz günlerde %58'lere neredeyse ulaşmıştı. Bu nedenle en ufak geri çekilmesi bile altcoin'leri büyük oranda etkileyebiliyor. Bitcoin %1, %2 düşerken altcoin'ler %4, %5, bazıları %10 seviyelerinde düşüş yaşayabiliyor. Burada Bitcoin için özellikle bu hafta için konuşacak olursak 60.800 ve üzerinde kapanış yaparsak bizim için güzel olur ama 60.000 üzeri kalıcılıkta yine fayda sağlayacaktır. Negatif diyemem. 60.000 ve üzerinde kalıcılık ama özellikle 60.800 bizim için fazlasıyla kritik. Bu gece zaten kapanış var biliyorsunuz. Kapanış sonrasında bir hareketlilik görebiliriz. Volatilite artabilir. Onun dışında bu hafta içerisinde yine kripto piyasasını bekleyecek bazı önemli haberler var. Bunlardan bazıları çekirdek tüketici fiyat endeksi Amerika tarafından açıklanacak. Yani TÜFE verileri açıklanacak. Onun dışında baktığımızda Enerji Bilgisi İdaresi ham petrol stokları gibi bazı bilgiler var. Bu çok değerli mi bilmiyorum. Onun dışında çekirdek parakende satışlar var. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Yine bu da bizim için önemli. Onun dışında Philadelphia Fed İmalat Endeksi parakende satışlar aylık olarak. Yine burada da bazı veriler var ama özellikle dikkat etmemiz gereken detaylar şunlar. Çekirdek tüketici fiyat endeksi, Tüketici fiyat endeksi. Tüketici fiyat endeksi yine hem yıllık hem aylık bazda açıklanacak. Bunlara bir bakmamız gerekiyor. Onun dışında işsizlik haklarından yararlanma başvurularını da yine yakından takip edeceğiz. Bu veriler özellikle bu hafta Bitcoin'in yönünü belirleyecek. Bu nedenle de aslında XRP tarafını da altcoin tarafını da büyük oranda etkileyecektir. Bu detaylara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi Ripple ile ilgili haberlerimize geçecek olursak coinotak.com'un haberi arkadaşlar. Ripple'ın stabil coin pazarına stratejik girişi denmiş. Ripple hem XRP Ledger hem de Ethereum ağlarında RLUSD stabil coin'ini test ettiğini duyurarak iddialı bir girişimde bulundu. Bu beta versiyon ekosistem içinde potansiyel fayda ve performans açısından inceleniyor. Ripple bu stabil coin'i kendi kripto parası olan XRP'yi tamamlayacak şekilde planlayarak bu blok zincirlerdeki işlemlerin genel işlevselliğini ve esnekliğini arttırmayı hedefliyor. Düzenleyici hususlar ve güvenlik endişeleri, şirket RLUSD stabil coin'inin henüz düzenleyici onay almadığını net bir şekilde belirtti ve bu durumda ticaret veya satın alma için uygun olmadığını vurguladı. Bu uyarı kripto alanındaki düzenleyici uyumun kritik önemini vurguluyor. Ayrıca Ripple RLUSD'ye sahip olduğunu ve veya dağıtacağını iddia eden dolandırıcılara karşı topluluğu dikkatli olmaya çağırıyor. Yani şöyle bir durum var arkadaşlar, biliyorsunuz henüz bu proje çıkmadı. Henüz sadece plan aşamasında çalışmalar devam ediyor. Evet, ama henüz dağıtılma, işte airdrop gibi konular söz konusu değil. Bu nedenle öyle bir tweet veya öyle bir haber görürseniz, yani RLUSD dağıtılıyor, hemen tıklayın vesaire gibi linkler görürseniz kesinlikle tıklamayın. Sahte olabilir. Cüzdanınızı, işte bilgilerinizi çalabilirler. Bu nedenle dikkatli olun. Aynı şekilde Ripple şirketi de bu yönde uyarıda bulunmuş. Bunu da belirtelim. Onun dışında piyasa dinamikleri ve Ripple USD. Ripple'ın stabil coin serüvenine piyasa tepkileri dikkat çekici. Örneğin XRP, XRP Ledger'ın temel kripto piyasa parası 9 Ağustos'ta saat 12.22 UTC'de 58 centte işlem görüyordu. Bu CoinMarketCap verilerine göre son 24 saat içinde %5.29'luk artışı yansıtıyor. Bu fiyat artışı yatırımcıların RLUSD'nin getirebileceği geliştirilmiş ekosistem işlevlerine olumlu yaklaştığını gösteriyor. Lider stabil coinlerle karşılaştırma. Şimdi bu da önemli çünkü USDT, USDC gibi bazı stabil coinler var ve böyle bir pazara giriyor Ripple. Burada güçlü olabilecek mi? Daha yeni bir dava kazandılar. En azından kazandı diyebiliriz. Burada büyük oranda güçlü bir şekilde de giriş yapabilirler. Detayları okuyalım. Mevcut stabil coin pazarında USDT ve USDC gibi liderler %70.6 ve %21 pazar payına sahip olup 9 Ağustos itibarıyla arz 172.29 milyar dolar olarak kaydedilmiştir.
Ripple'ın RLUSD'yi tanıtması, gelişmiş blok zincir teknolojisi ve geniş kullanıcı tabanını kullanarak bu ikiliye meydan okumayı amaçlamaktadır. Özellikle burada Ripple'ın zaten pazara güçlü bir şekilde giriş yaptığını söyleyelim ama burada bir diğer önemli detay da RLUSD'nin destekleneceği şeyler. Yani gerçek para birimleriyle destekleneceği için burada büyük oranda güçlü bir giriş yapabilir diye düşünüyorum. Bakalım birlikte göreceğiz zaten. Onun dışında Ripple'ın RLUSD ile stabil coin pazarına stratejik genişlemesi kripto endüstrisinde önemli bir gelişmeyi temsil ediyor. Bu stabil coin'in hem XRP Ledger hem de Ethereum platformlarıyla entegre edilmesi daha fazla istikrar ve işlem verimliliği sağlamayı amaçlıyor. Ancak RLUSD tam düzenleyici onay alana kadar paydaşların dikkatli olmaları gerekmektedir. Bu girişim Ripple'ın yeniliğe olan bağlılığını ve hızla büyüyen stabil coin pazarında rekabet gücünü artırma hedefini vurgulamaktadır. Ripple burada hazır davayı da kazanmışken bu gazla birlikte topluluğun desteğini de alarak böyle bir atağa kalktı. Yakın zamanda RLUSD ile ilgili de yine gelişmeleri sizlerle paylaşmayı umuyoruz. Onun dışında XRP tarafında durumlar bu şekilde. Davayı zaten pek çok kez sizlerle paylaştık. Davadaki son durumu sizlere aktardık. Şu anda biraz daha kripto piyasasında Bitcoin dominansı var. Ve bu dominansla birlikte altcoin'ler eziliyor. Bitcoin tarafındaki o ufak düşüşler bile altcoin'leri olumsuz etkiliyor. XRP tarafı da onlardan bir tanesi oldu. Ama bu olumlu gelişmeler yakın zamanda XRP'yi tekrardan hedeflediğimiz, belki istediğimiz seviyelere tekrar ulaştıracaktır diye düşünüyorum. Onun dışında söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.